Merhabalar. Yeni aldığım TOGG aracı için bir şarj aleti aldım. Taşınabilir bir şarj aleti. NRGkick şu anda trifaz bir tesisat üzerinden NRGkick ile 22 kW'a kadar aracıma elektrik yüklemesi yapıyorum. NRGkick cihazımı yurt dışından almama rağmen başlık uyumunu, buradaki şu 32 ampere dönüştürücüsünü ve cihazın kurulum aşamasında NRGkick Türkiye distribütörü arkadaşlar çok yardımcı oldular. Cihazlar kendilerine ait olmamasına rağmen destek oldular ve anında sorunum çözüldü. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Şu an cihazdan çok memnunum. Üçüncü, dördüncü şarj edişim. Çok güzel bir cihaz. Tekrardan NRG Türkiye distribütörüne çok teşekkür ediyorum. Zannedersem Murat Bey'di. İsmi tam hatırlamıyorum ama çok sağ olsun. Berk Bey de bu konuda uzman, alanda uzman bir arkadaş. O da teknik destek veriyor. Kendilerine teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.